Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an survivor videosu çekeceğiz. Anne izninle göster parkuru.
Tamam, parkur böyle.
İzninle göster.
Böyle geçiş yerlerimiz var. Kendi evimizde bir parkur oluşturduk. Yağız buradan dolaşıp gelecek. Ve bu su şişesini düz atmaya çalışacak. Atarsa şampiyon Yağız Alp olacak. Hadi bakalım Yağız Alp. Hazır mısın?
Evet.
Düdük sesiyle başlıyorsun. Sakın şaşırma, tamam mı? Bir, iki, başla. Yağız Alp, Survivor'ın bu sezonki en hırslı oyuncusu Yağız Alp geliyor. Hadi bakalım Yağız Alp nasıl bir yarışmacı? Aman tanrım, zamanla yarışıyor. Çok hızlı ve çok hırslı. Aman tanrım, bunu yapacak sanki. Sıkıştı mı acaba? Hayır, başarıyor. Çok tehlikeli bir parkur. Burada çok dikkatli olması lazım. Yoksa düşebilir, yaralanabilir. Evet, burayı da başarıyla atlattı. Az sonra son bölüme gelecek. Bakalım bu bölümü de geçebilecek mi? Evet, şimdi şişe oyununa geldi. Eğer bu oyunda da başarılı olursa... Hadi, hadi Yağız Alp, hadi Yağız Alp. Yağız Alp hadi. Bunu yapabilirsin, yapabilirsin Yağız Alp. Son saniyeler. Heyecanlanmazsan yaparsın. Hadi, hadi Yağız Alp. Yağız Alp, Yağız Alp. Huu, şampiyon Yağız Alp. Ve Survivor'ın şampiyonu.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar e, bunu ben nasıl yapıyorum bilmiyorum ama sabahtan beri bu yeteneğe çalıştım. En sonunda da yapabildim.
Arkadaşlarına tavsiye eder misiniz?
Evet.
Evdeki karantina günlerinde kendi Survivor parkurlarını kursunlar.
Karantina günlerinizde e, yapabilirsiniz böyle şeyleri. Oyunlar oynayabilirsiniz annenizle babanızla. E, şu an annem ve babam var. Kendinizi gösterin lütfen.
Tamam. Annesi burada.
Merhaba.
Ben de buradayım. Merhaba.
<laughs>
Ben de buradayım. Eh, oyunu bunu anlatmanın amacı e, sadece böyle at düz durması.
Evet. Herkes evinde Survivor parkuru kursun, değil mi?
Ve Yağız bu konuda çok başarılı oldu.
Ya da böyle durması gerek.
Peki, Survivor şampiyonumuzu kutluyoruz. Yağız Alp Karadaş bir numara.
Bekleyin, bekleyin.
Ne diyorduk? Yağız Alp Karadaş'ın Fantastik Dünyası sekiz.
Evet.
Bir de abone olmayı unutmuyoruz, değil mi?
Evet. Ve de like atmayı unutmayın. Sevgilerle kalın. Bay bay.